Sportacus'ten herkese merhabalar. Bir maç değerlendirme videosu ile sizlerleyiz. Beşiktaş deplasmanda Giresunspor'u Tayyip Talha Sanuç'un 34. dakikadaki golüyle 1-0 mağlup etmeye başardı. Tabi formu kötü olan iki takımın karşılaşmasıydı ve iki takım da bu kötü gidişatlarına son verip galibiyetle buluşmayı çok istiyordu ve gülen taraf Beşiktaş oldu. Beşiktaş bu sonuçla beraber aslında ikinci sıraya yükseldi. Tabi maç fazlası var fakat orada Adana Demirspor, Konyaspor ve Beşiktaş'ın 9 maç sonunda 18'er puanı var. Giresunspor ise şimdilik 12. sırada kaldı. 8 puanı var. Tabii maça baktığımızda önce genel istatistiklere bakalım isterseniz. 14 şutu var Beşiktaş'ın ve 5'i isabetli. Giresun'un ise 8 şutu var, 1'i isabetli. Toplu oynamada %53'e %47'lik Giresunspor üstünlüğü var. Pas sayılarında Giresunspor'un üstünlüğü var, 368'e 327. İsabet oranları ise yakın. %77 Giresunspor, %76 da Beşiktaş. Şimdi maçı genel değerlendirmeye başladığımızda aslında Beşiktaş biraz daha etkili başladı ve ilk yarıda daha iyi bir performansı vardı. Tabii 3 yerli sıkıntısı vardı Beşiktaş'ta Salih Uçan'ın olmamasıyla beraber ve Muleka'yı keserek sağ kanatta Tayfur Bingöl ile başladı Beşiktaş. Daha sonra Romain Saiss'in 10. dakikadaki sakatlığından sonra oraya Emrecan Uzunhan stopere geçti ve Tayyip Talha Emrecan ikilisiyle maça devam etti Beşiktaş. Şimdi baktığımız zaman Beşiktaş daha etkili dedik, tempoyu daha yükselten taraf oldu ve yoğun bir pres uygulayarak aslında Giresun'a orada Giresun'u çıkarmadı. Zaman zaman 6-7 kişiyle bastı oldu. Hatta Tayyip Talha'nın bile rakip sahaya gelerek pres yaptığı pozisyonlar oldu. Ve bu pres sayesinde yüksek tempo ile Beşiktaş etkili oldu ve pozisyonlarda buldu, duran toplar yakaladı. Burada Beşiktaş'ta en önemli sıkıntı Redmond ve Dele Alli'nin, özellikle Dele Alli'nin kötü bir performans sergilemesiydi. Yani Dele Alli toplu oyunda özellikle Salih'te yokken yaratıcılık beklediğiniz bir oyuncu. Fakat aldığı toplarda zaten topla az buluştu ve aldığı topları da çok etkili kullanamadı Dele Alli. Yani orada Salih'in yokluğunu çok hissetti Beşiktaş. Tabii Ghezzal'ın da yokluğu hissediliyor. Oraya da değineceğim. Fakat özellikle orta üçlüde Salih'in olmayışı birçok şeyi olumsuz etkiledi Beşiktaş'ta. O topla çıkışlarda öldürücü ara paslarını atamadı Beşiktaş ve doğru yerlere, doğru koşullara pasları atamadı. Burada Dele Alli'nin daha aktif olması lazımdı fakat o da iyi bir performans ortaya koyamadı. Şu ana kadar biraz hayal kırıklığı Dele Alli. Redmond yine yani fena değildi fakat o da gerek toplu olsun gerek o topsuz koşularıyla olsun çok da fark yaratamadı. Tayfur aslında iyi niyetli mücadele etti. O preste de önemliydi. Gerçekten diri kaldı. Fakat tabii onun da Toplu oynama mahareti çok yüksek seviyede olmadığı için birkaç pozisyonda hani top biraz ayağına yapıştı tabiri caizse ve o aldığı topları iyi değerlendiremedi. Aslında hani orada Ghezzal olsa daha farklı değerlendirebileceği, daha etkili değerlendirebileceği pozisyonlarda Tayfur topu çok etkili kullanamadı ve birkaç pozisyonu öldürdü. Fakat genel olarak iyi bir performans ortaya koydu Tayfur. Yani ama hani dediğim gibi Beşiktaş bu yüksek tempoyla ve kazandığı duran toplarla da etkili pozisyonlar buldu. Tabii ilginç de bir pozisyon var. 15. dakikada Beşiktaş önce Tayyip'le öne geçti o karambolde. Sonra golde offside olduğu tespit edildi. Fakat offside'dan önce de Weghorst'a faul yapıldı ve dolayısıyla penaltı olduğu tespit edildi. Ve Weghorst penaltı atışından faydalanamadı. Tabii bu önemli çünkü orada gol olsaydı 20. dakikada atılmış bir golle Beşiktaş belki hani o ilk yarıdaki baskın oyunuyla ikinci golü de bulabilirdi ve devreye daha farklı bir sonuçla girebilirdi. Hem de Weghorst'un da morali düşmüş olmazdı. Weghorst aslında etkili bir oyun ortaya koyarken o kaçan penaltıdan sonra biraz moral olarak da hani vücut dilinden düştüğünü gördük. Tabii kolay değil bir forvet oyuncusu. Birkaç haftadır, yanlış hatırlamıyorsam 4 haftadır gol atamıyor. En son Ankaragücü maçında atmıştı. Yani onun için de kolay değil. Burada tabii golle buluşsa muhtemelen daha farklı bir senaryo izlerdik. Fakat burada gol gelmeyince ki kaleci Onurcan da hem penaltı pozisyonunda olsun hem de diğer pozisyonlarda olsun gerçekten çok iyi bir performans ortaya koydu. Onun da hakkını teslim etmek lazım. Böyle bir sonuç ortaya çıktı. Daha sonra Tayyip'in golü geldi ki Beşiktaş adına bence sahanın en iyisiydi. Gerçekten güzel bir gol attı. Yani çok kolay bir vuruş değildi aslında, röveşatayla attı. Fakat gerçekten güzel bir şuttu ve takımını öne geçirmeyi bildi. Devre böyle bitti. İkinci yarıda aslında ilk yarının tam aksi bir maç oldu. Beşiktaş o pres hattını iyice geriye çekti ve geriye yaslandı tamamen. Ve bunu Giresun daha gelmeye başladı. Özellikle dakika ilerledikçe yapılan da değişikliklerin etkisiyle daha çok yüklendi Giresunspor. Beşiktaş artık iyice kendi sahasına kapandı ve topla hiç çıkamadı. Topsuz da koşular atamadı. Burada Beşiktaş'tan da hamleler geldi. Redmond ve Rosier'i çıkardı ve Ghezzal'la Nkoudou'yu aldı. Özellikle hani Ghezzal'ın o toplu zaten Fenerbahçe maçında da sonradan girip oyunu değiştirmişti. Burada da hani toplu alıp o Dele Alli'nin yapamadığı ve Salih'in de yokluğuyla iyice hissedilen o yaratıcı pasları atabilecek bir oyuncu aslında Ghezzal. O amaçlandı fakat ona uygun pozisyon da gelmedi aslında. Oraya da topu ulaştıramadı Beşiktaş. Yine Nkoudou'yu aldı. Sprinter oyuncu. Beşiktaş'ın ilk haftalarının formda oyuncusu fakat ona da doğru pasları atamadı Beşiktaş ve Giresun da iyi önlem aldı oraya. Yani bu değişiklikler de fayda etmedi. Daha sonra Yine Beşiktaş adına baktığımızda Necip ve Cenk, Dele Alli ve Gedson yerine oyuna girdi. Yani burada aslında hani Dele Alli'nin çıkması doğru fakat Gedson tabii sarı kartı vardı. Fakat hani sırf sarı kartı var diye Gedson'u çıkarmak da çok anlamlandıramadığım bir değişiklikti. Çünkü Gedson bence Beşiktaş orta sahasında en iyi oyuncuydu. Çok diri kaldı gerçekten. İkili mücadelelerde başarılıydı. Geçiş hücumlarında hem hücumda hem savunmada çok etkiliydi. Kazandığı çok etkili toplar var. Takımı hücuma iyi çıkardığı pozisyonlar var. Yani sırf sarı kart gördü diye çıkarması bence bir tık sorgulanabilir bir karardı. Orada çift forvete döndü tabii Cenk Tosun da girince ve biraz daha sertleştirdi Necip'le beraber aslında. Hatta yer yer üçlü gibi de dizildi Beşiktaş net bir şekilde. Fakat hani Gedson sahada da kalsa sırıtmazdı aslında. Aynı şekilde mesela Rosier'i de çıkardı. Sarı kartı olduğu için oraya Tayfur'u çekti. Aslında hani Rosier Ghezzal ikilisi hani artık Beşiktaş'ın efsaneleşmiş ikililerinden biri. Çok iyi bir kimya var aralarında. O ikilinin beraber sahada olması da Beşiktaş'ı ikinci yarıda daha iyi hücum aksiyonlarına itebilirdi. Fakat hani sarı kartı olduğu için muhtemelen bu iki oyuncuyu da çıkardı hoca. Yani bunlar biraz sorgulanabilir değişiklikler bence. Devam ettiğimizde hani Giresun son dakikada golü de buldu aslında fakat şanssız bir anda onlar için çok milimlik bir offside ile gol iptal oldu. Ki hani tekrarda da görüldü. Bir offside var gerçekten. Ama hani Giresun burada golü atsa ve maç berabere bitse aslında kimse şaşırmazdı. Çünkü ikinci yarı gerçekten Beşiktaş hiç etkili olamadı. Hani ilk yarıda da yine bir nebze daha iyiydi. Fakat ikinci yarı gerçekten düştü. Hani Beşiktaş'ın son birkaç haftadır inanılmaz düşen bir performans var. Aslında tam tersi olması gerekirken hani takımlar düşük vites girip daha sonra vites arttırırken Beşiktaş özellikle 3-4. Haftada hani çok yüksek vitesteyken bir anda vites düşürdü ve şu anda oyun çok iyi gitmiyor. Tabii burada yani bu maç özelinde baktığımızda olmayan oyuncuların da eksikliği var. İşte Salih dedik, Beşiktaş orta sahasının şu an en iyi oyuncusu ve Ghezzal da yokken takımın tek oyun kurabilen oyuncusu. İleri hatta tabii geride Masuaku da bu rolü üstlenebiliyor fakat orta sahada ve ileride böyle bir oyuncunun olması daha kıymetli. Salih burada çok etkili bir iş yapıyordu tabii Beşiktaş'ta o geriden oyun çıkışlarında aslında bir numara Salih Uçan'dı Beşiktaş setlerinde fakat bugün onun olmayışı da çok etkiledi Beşiktaş'ı. Yine tabii Ghezzal'ın yavaş yavaş entegre edilmesi de Beşiktaş adına sancılı oluyor. Hani ilk haftalarda o tempoyla iç sahada oynamanın verdiği gazla ve diğer takımların da düşük viteste olmasıyla Beşiktaş tempo ile beraber o Nkoudou ve Weghorst Muleka üçlüsüyle Ghezzal'ın yokluğunu ve o yaratıcı yokluğunu kompanse edebilmişti. Fakat şu anda takımlar biraz daha yükseldikçe, savunma sertliği arttıkça Beşiktaş tempoyla çözememeye başladı işi. Orada yaratıcı oyuncu ihtiyacı doğuyor ve Ghezzal da burada yani işleri değiştirebilecek oyuncu. Onun artık ilk 11'e monte olması gerekiyor. Tabii kolay değil onun için de bir aylık bir sakatlıktan çıktı. Fakat yavaş yavaş entegre edilmesi lazım ilk 11'e. Yani Valerien Ismael adına aslında galibiyet alınmasına rağmen ve takım şu anda maç fazlasıyla ikinci sırada olmasına rağmen işler çok da iyi gitmiyor gibi. Çünkü oynanan oyun hani Beşiktaş'ın 9 maçına da baktığımızda 9 maçın belki Sivas ve Fatih Karagümrük, hani bir de Alanyaspor maçının ilk yarısı hariç Beşiktaş taraftarını çok memnun eden bir oyun yok sahada. Hani bir şekilde kazanabiliyor, puan alabiliyor Beşiktaş fakat oyunun da bir yerde yükselmesi gerekir. Beşiktaş'ın bir set oyununun özellikle yerleşmemiş olması şu anda çok büyük soru işareti ve hani taraftar da şu an memnun değil. Yani kısa vadede bir değişiklik olur mu? Hani takım lig sıralamasında iyi durumdayken ben bunun olacağını düşünmüyorum. Fakat Valerien Ismael'in de artık bir şeyleri oturtup düzeltmesi gerekiyor. Hani neler olacağını birlikte göreceğiz. Önümüzdeki hafta şimdi Beşiktaş Trabzonspor'la oynayacak. Bu maç tabii çok önemli. Trabzonspor da şampiyonluğun en büyük adaylarından birisi. Bu maçta da sıkıntılı bir oyun ve bir mağlubiyet ya da kötü bir sonuç çıkarsa o zaman artık iyice tartışılır duruma gelecek Valerien Ismael. Yani bu açıdan kendisi için çok önemli bir maça çıkacak. Yani Beşiktaş'ın biraz daha oyununun düzelmesi lazım. Daha üst seviye bir oyun oynaması lazım Beşiktaş'ın. Ve üstün olduğu maçlarda da bu kadar yaslanmaması lazım. Aslında maç hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sportacus'u takipte kalmaya devam edin. Hoşça kalın.